on yedi Şubat Pazartesi günü öğle saatlerinde Selçuk Üniversitesi'nden önce silah, ardından siren sesleri yükseldi. Sağlık Yönetimi Bölümü birinci sınıf öğrencisi Bestami Serdar E, Sağlık Bilimleri Fakültesi Dekan Yardımcısı Doktor Öğretim Üyesi Müjdat Yeşildal'ı silahla vurarak intihar girişiminde bulundu. Olaydan birkaç saat sonra şüpheli Bestami Serdar E'nin beyin ölümünün gerçekleştiği iddia edilirken, karın boşluğundan vurularak ağır yaralanan dekan yardımcısı doktor öğretim üyesi Müjdat Yeşildal'ın tedavisi Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde devam ediyor. Herkes üniversitede yaşananlar karşısında dehşete düştü. Saldırının sebebi merak edildi. Daha önce Selçuk Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Sosyal Hizmet Bölümünü bitiren, ardından aynı fakültenin Sağlık Yönetimi bölümüne başlayan Bestami Serdar E, iddialara göre sorunlu bir öğrenciydi. Hocaları ve yöneticilerle sık sık tartışma yaşadığı ileri sürülen Bestami Serdar E, fakülte dekanı Profesör Nur Feyzal Kesen'le görüşmek istedi. Talebi yerine getirilmeyen şüphelinin yanında iki silah vardı. Koridordaki gürültüyü duyarak Bestami Serdar E'yi odasına çağıran dekan yardımcısı doktor öğretim üyesi Müjdat Yeşildal saldırının hedefi oldu. Psikolojik sorunları olduğu öne sürülen Bestami Serdar E ile geçmişte de tartışmalar yaşadığı iddia edilen fakülte dekanı Profesör Nur Feyzal Kesen saldırı günü öğrencisiyle görüşmeyi kabul etmedi. Yaklaşık bir saat bekleyen Bestami Serdar E, dekan yardımcısını yaraladıktan sonra intihara teşebbüs etti. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.